Arkadaşlar merhaba, Atlas Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlere bugün bir konuda bilgi vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz LGS konularında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir güncelleme yapıldı. Geçtiğimiz süre zarfında Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir açıklama yaptı. LGS öğrencileri 8. sınıf LGS 1. dönem konularından sorumlu olacak. İkinci dönemdeki konulardan sorumlu olmayacak diye bir açıklama yapıldı. Bu açıklamadan sonra herkesin kafasında işte hangi konulardan sorumlu olacağız, hangilerinden olmayacağız gibi bir sürü soru işareti oluşmaya başladı. Bu soru işaretlerini kafanızdan silmek adına bir video çekmek istiyorum. LGS'de çıkacak konular ve bir takım tavsiyeler vermek istiyorum size. Sorumlu olduğunuz konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Matematik konularından çarpanlar ve katlar, üslü sayılar, kareköklü ifadeler, veri analizi, basit olayların olma olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konularından sorumlusunuz. Biliyorsunuz LGS sayısal kısmında matematikte 20 tane soru çıkıyor karşınıza. 20 soru. Fen bilimleri konuları arasında ise mevsimler ve iklim, DNA ve genetik, kod, basınç, madde ve endüstri konularından sorumlusunuz. Yine fen bilimlerinden karşınıza 20 tane soru çıkacak. Daha sonra inkılap tarihi konuları. İnkılap tarihi konuları sözel konular içerisinde yer alıyor. Bir kahraman doğuyor, milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar, milli bir destan, ya istiklal ya ölüm konularından sorumlusunuz ve sözel kısmında yer alan bu inkılap tarihi konularından karşınıza 10 tane soru çıkacak. İngilizce'de ise friendship, turn life, in the kitchen, on the po, the internet konularından sorumlusunuz arkadaşlar. Din kültürü konularından ise kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat konularından sorumlusunuz. Canınızı sıkmanıza, kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Gayet basit bir tablo. Sorumlu olduğunuz konular burada bu şekilde toplanmış şekilde bulunuyor arkadaşlar karşınızda. Hatta belki de bu güncellemeler sizin için bir fırsat olabilir. Çünkü biliyorsunuz zor dönemlerden geçiyoruz ve bu dönemlerde belki de Milli Eğitim tarafından sınavlarda çok fazla zorlanmamanız sağlanır. Bu belki sizin için bir fırsat olabilir. Yani daha çok çalışmaya çaba gösterin. Hayallerinize ulaşabilmek için daha çok çalışın.
Türkçe konuları arasında ise benim alanım olan fiilimsiler var biliyorsunuz. İsim fiil, zarf fiil, sıfat fiil. Bu konuya geçmedim ama bu konuyu anlatacağım size. 2018'de de 2019'da da sorulmuş, çıkmış bir soru ve mutlaka yine çıkacaktır karşınıza. Sözcükte anlam zaten ÖSYM'nin her sınavında tüm öğrencilerin karşısına çıkan bir konu. Söz gruplarında anlam, deyimler ve atasözleri. Bunlar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Bunlara dikkat etmeniz için ne yapacaksınız? Bol bol soru çözeceksiniz tabii ki. Cümlenin ögeleri, söz sanatları, yazım kuralları, noktalama işaretleri, cümlede anlam, bu da önemli bir konu. Cümleler arasında anlam ilişkileri, işte örtülü anlam, öznel nesnel anlam, metin türleri ve cümle türleri. Genel olarak baktığımızda Türkçe konularında, ya diğer dersler hakkında pek bir bilgim yok ama Türkçe konularında genellikle anlama önem vermiş Milli Eğitim. Son zamanlarda zaten okuma ve yorumlama alışkanlığınıza önem veriliyor. Uzun yorum gerektiren sorular çözmeniz isteniyor Milli Eğitim tarafından. Şimdi bu uzun yorum gerektiren sorular sizin için sıkıcı olacaktır mutlaka. İşte özellikle paragraf soruları, uzun uzun okunan sorular gerçekten sınavlarda bir vakit kaybı olarak görünüyor başlangıçta ve insanı strese sokuyor. Ama strese girmemek için ne yapacaksınız? Bu uzun sorulara kendinizi alıştıracaksınız. Nasıl? Bol bol soru çözerek, bol bol kitap okuyarak alıştıracaksınız kendinizi. Zaten özellikle şu dönemde evlerimizden çıkmamamız gereken şu dönemde bu kitap okuma, soru çözme, ders çalışma konusunda oldukça vaktimiz olacak ve verimli bir ders programı yapabilirsiniz kendinize. Kitap okumak için ayrı bir zaman, soru çözmek için ayrı bir zaman ayırabilirsiniz sıkılmamak adına. Arkadaşlar daha sonra bol soru çözmenin yanında bir de yanlış yaptığınız sorunun doğrusunu öğrenin. Doğru cevabını öğrenin. Yani bir hocanıza sorabilirsiniz, bir şekilde büyüklerinize danışabilirsiniz. Mutlaka yanlışınızın doğrusunu öğrenin ki bir daha hata yapma ihtimaliniz azalsın. Bunun için mutlaka yanlış yaptığınız sorunun doğrusunu öğrenin. Yanlışlarınıza çokça önem verin. Yanlış yaptığınız bir testi ne yapabilirsiniz? Kesebilirsiniz, bir kenara ayırabilirsiniz. Yani bunları bir dosya içinde biriktirebilirsiniz. Daha sonra bunları doğrusunu öğrenmeye çalışabilirsiniz. Mutlaka öğrenin arkadaşlar. Yani yanlışınız öyle olduğu gibi yanlış olarak kalmasın. Bunu irdeleyin. Yanlışınızı mutlaka irdeleyin. Bu sizin net sayınızı artıracaktır.
Bir de şöyle bir durum var. Dediğim gibi anlama çok önem veriyor Milli Eğitim ve sınavlarda da zaten görüyorsunuz karşınıza anlam soruları çokça çıkıyor. Şimdi bunu çözümleyebilmek için kitap okuyun dedim, soru çözün dedim ama nasıl? Her gün 10 tane paragraf sorusu çözün. Kendinize bir hedef koyun. 10 tane paragraf çözeceğim ben bugün şu saatte. Ya da hani saat olarak da koymayın. Sadece sayı olarak 10 paragraf çözeceğim. Sabah 3 tane çözün, öğlen 3 tane çözün, akşam 3 tane çözün, gece yatmadan önce 1 tane çözün ama her gün 10 tane mutlaka paragraf sorusu çözün. 10 tane paragraf sorusu çözmek başlangıçta size zor mu geliyor? O zaman şöyle yapın, 5 ile başlayın ama sonradan mutlaka arttırın. 10'a yükseltin. Hatta 10'a yükseldikten sonra onu bile arttırın. Yani ondan daha fazla paragraf sorusu çözmeye çalışın. Artık sizin için eğlenceli olmaya başlasın. Yani sevmeye çalışın paragraf sorusu çözmeyi. Bunu yani sevebilmek için de zaten yapacağınız şey bol bol soru çözmek ve paragraf sorularına alışmak. Alıştıktan sonra zaten seveceksiniz, sıkılmamaya başlayacaksınız. Bunun için de yapmanız gereken tek şey gerçekten bol bol soru çözmeniz arkadaşlar. Bu sizin netlerinizin artması için çok önemli bir konu. Zamanla netlerinizin yükseldiğini göreceksiniz. Dediğim gibi her gün kendinize kitap okuma saati, soru çözme saati, ders çalışma saati yapın. Ama tüm bunları yaparken kendinizi unutmayın arkadaşlar. Gün içerisinde kendinizi ihmal etmeyin. Her gün ders dışında bir aktivite yapın. Ne bileyim müzik dinlemek, ev içerisinde spor yapmak. Çünkü dışarı çıkamıyoruz, yürüyüş yapamıyorsunuz. Ev içinde spor yapabilirsiniz, film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Yani neyle mutlu oluyorsanız onu yapın. Kendini mutlu et saati olarak ders programınıza kendini mutlu et saatini de ekleyin arkadaşlar. Bu çok önemli, motivasyon çok önemli. Kendinizi mutlu etmeyi unutmayın. Kendinize inanın. Her şeyin başında ne geliyor? Kendine inanmak geliyor. Kendine inanan her insanın gerçekten inandığı hedefe ulaştığını görüyoruz arkadaşlar. Kendinize inanmak çok önemli ve moralinizi bozmayın. Evet, ülkece çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ama bu zamanlar geçecek, yani her şey geçecek. Çok fazla düşünmemeye çalışın. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Bunu aldığınız zaman hayallerinizi hatırlayın. Çünkü biriniz öğretmen olmak istiyor, biriniz doktor, hukuk okumak istiyor, biriniz ressam olmak istiyor, biriniz müzik alanında kendini yükseltmek istiyor, konservatuvara gitmek istiyor. Herkesin bir hedefi, herkesin bir hayali var. Hayallerinizi düşünün. Hayalleriniz size güç verecek.
Hatta size söylediğim o listenin gün içerisinde yapacağınız ders programının başına hedefinizi, hayalinizi mutlaka yazın. Koyduğunuz hedefi, hayali ve her şey bittikten sonra gerçekleştirdiğiniz durumu göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten hedef ettiğiniz ve hayal ettiğiniz, bunun için çabaladığınız zaman gerçekleştirdiğiniz durumla karşılaştığınızı göreceksiniz ki hedefinize ulaşmışsınız. Yani hedefinizi bu yüzden yüksek tutun. Her zaman hedefinizi yüksek tutun. Tabii çok fazla hayal dünyasında da yaşamayın. Herkes kendini tanır sonuçta. Kendinizi tanıyarak, kendinize inanarak kendinize bir hedef koyun ve o hedefe ulaşmak için çabalayın arkadaşlar. Çaba çok önemli. Herkes emeğinin karşılığını mutlaka alıyor. Dediğim gibi bunaldığınız zaman hayallerinizi, hedeflerinizi düşünün. Hayallerinize kavuşacağınız günleri düşünün. Çünkü bunlar size güç verecektir. İnancınızı yitirmeyin arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Tekrar şöyle sorumlu olduğunuz konuları size göstereyim. Umarım çok başarılı olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hepinize kolay gelsin.